Sevgili anneciğim, binlerce kez açıldım, binlerce kez kapandım yokluğunda. Kocaman bir dağ lalesi gibi ve kapkara göbeğini dünyaya fırlatacakmış gibi duran, şimdi mucizevi bir yerdeyim. Mucin ucuz evinde, sanki mürekkebi rutubet olan bir kalem, duvarlara hep senin resmini çiziyor. Dili geçmiş zamanda birçok resim, hep gülümsüyorsun. Aklının ortasında mavi bir yıldız varmış gibi ve o yıldız karanlık bir Şubat akşamında durmadan soluyormuş gibi. Hatırlar mısın? Mavi saçlı bir tanrı gibi severdim Burdur Gölü'nü. O göl şimdi içimde kocaman bir anne ölüsü, vişne bahçeleriyle dolu, neşeli bir şehre.